Ne o Sumru Hanım? Yenilgiyi kabul ettiniz herhalde. Yavaşladığınıza göre.
Tamam, sen kazandın. Yarın tatlılar benden.
Herhalde senden olacak, ne sandın? Karşında Kaleköylü Yurdanur var kızım. <laughs> Hadi bakalım yürü şimdi. Aa, ama biraz yavaş git, yoksa yetişemem sana. <laughs>
En çok, en çok buradan mı gıdıklanıyorsun? Buradan mı? Buradan.
Nesene bakılırsa güzel fotoğraflar çektim bugün herhalde.
<laughs> Çektim madam, çektim. Bol bol Yurdanur'u ve adayı çektim. Öyle güzel resimler çıkacak ki. Şunları masaya koyalım mı?
Ver bakalım. Kalimera Kriya Halim. E, Ay, sofra hazır, çay mı istersiniz, üzüm suyu? Yeni sıkmıştım da.
İstemez istemez. Kahvaltıya kalmayacağım. Çıkıyorum. Size de günaydın Sumru Hanım.
Günaydın. Yine gıdıklıyor mu?
Sabah sabah bu mereti içmeden de duramıyorum ya.
Aç karnına ne anlıyorsan artık.
Olması sen ne anlarsın? Bu en güzel yemeklerden önce içilir.
İyi iyi. Sen onu bunu bırak da bugün büyük gün. Koğuşumuza bir vatan haini komünist geliyor ya.
Gelsin bakalım köpoğlusu. Geleceği varsa göreceği de var.
Haklısın be Tuncay abi be. Vallahi bizden kralı yok burada.
Biz yine de temkinli olalım. Belli olmaz puştun sağı solu.
Oğlum Suat, müdür bizden yana. İşlerimize tıkırında. Ne yapacak kelin romancısı?
Yok canım, bir şey yapacağından değil işte. Yine de...
Boş ver, hallederiz oğlum. Rahat ol. Okuması yazması var mı şey yazar beyimizin? Biraz da bizim yazdıklarımızı okusun bakalım.
Tuncay, sen kaça kadar okumuştun?
Biz fazla okumadık çavuş. Çalıştık, para kazandık.
Nasıl kazandığınız belli belli. Ama unutmayın ki asıl mektep burası. Mühim olan burada sınıf geçmek.
Tuncay abi, kahvaltı hazır.
Çavuş! Yaklaş hele bir, yaklaş. Çavuş, bu arkadaşımız yeni. Adı Nuri, sizde kalacak. Bu da koğuş sorumlusu Kadir Çavuş.
Hoş geldin evlat. Allah kurtarsın.
Sağ olasın.
Kılını, kıyafetini bir anlat. Yapacağı işi de söyleyiver.
Tamam tamam biz hallederiz.
Bir sıkıntı olursa haberimiz olsun çavuş, tamam mı?
Olmaz bir şey olmaz. Sen merak etme başefendi.
İyi o zaman. E hadi eyvallah.
Hoş geldin abi. Allah kurtarsın.
Sağ ol arkadaş.
Cemil alsana Nuri abinin valizlerini.
Yok. Olmaz öyle şey. Ben taşırım.
Ya ne olacak, genç adam o taşır.
Biz kendi işimizi kendimiz yapmaya alışmışız senelerdir. Ben taşırım.
Sevdiğin çöreklerden yaptım. Bak Sicilya çöreği.
Kokusu ta banyoya kadar geldi zaten. Hmm, mis gibi olmuş. Eline sağlık baba.
Yavaş ye bre kızım, yavaş ye, boğulacaksın.
Sen de bu kadar güzel yapmasaydın.
Ah biliyorsun bizim bir tüysüz Zanet vardı. Aynı senin gibi böyle yedi yedi çatladı kadıncağız. <laughs> Ah o Theos na filaksi.
O Theos nafilaksi. Vallahi hepimizin.
Sus bre kızım, tövbe tövbe.
Burada her şey benim elimde. Bilmezmiş gibi konuşup durun.
Hiç bilmez miyim Orhan Agam? Senden büyüğü yok bu alemde.
Sağ ol, sağ ol. <laughs> Hadi sen şimdi içeri gir ver. Ben de işime gücüme bakayım gari.
E, tamamdır ağam.
İş fazla ağır değildir ama bir de şu sıcaklar olmasa. Sen de alışırsın sonra, merak etme.
Sen şimdi bizim bu halimize bakıp da içinden diyorsundur ki bu şehirli adam nasıl görecek bu işleri? Çalışmak bize zul gelmez. Bize tembellik zul gelir. Sen merak buyurma. Tamam mı çavuş?
Tamam de ne demek evlat. Anlaştık elbet.
Abi, buradaki ilk çayını ben getireyim dedim sana.
Evlat senin üstüne gün doğmadı mı hiç ya? Olmaz öyle şey. Hadi kahvaltıya. Bir lokma bir şey yemeden çay olur muymuş hiç Cemil oğlum?
Gir.
Günaydın Sayın Müdürüm. Ayakkabılarınız her sabah olduğu gibi boyandı ve hazırlandı. Başka bir isteğiniz var mı efendim?
Getir bakalım Orhan, getir. Orhan, Orhan bunları sen mi boyuyorsun?
Elbette efendim. Yoksa bir eksiği mi var?
Yok, yok bir eksiği yok. Güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Yazar Efendi Hazretleri teşrif ettiler mi?
Evet müdürüm. Bir saat falan oldu. Ee, geçen konuştuğumuz gibi Bağcıların koğuşuna yerleştirdim.
İyi. Çağır da gelsin bakalım. Boyu kaçmış beyefendinin.
Emredersiniz müdürüm.
Al abi al. Afiyet olsun.
Sağ olasın arkadaş.
Herkeslere afiyet olsun. Nasıl gidiyor çavuş? Var mı bir problem?
Yo, ben sana sorun olmaz dememiş miydim başefendi?
İyi. Yerleşti yani yeni arkadaş.
O işi çoktan hallettim ben. Ama senin benden bir rican var herhalde.
Benim ne ricam olacak senden? Müdürüm seni görmek istiyor.
Orhan Bey, bize çay söylesene. Bir de su lütfen. Buyurun. Oturmaz mısınız? Ah bu yazın sıcağı da olmasa. Bizim buraların sıcağı da meşhurdur yani.
Çok soğuk olmasından daha iyidir herhalde.
Tabii siz soğuğu daha iyi tanırsınız. Ankara'nın havası da Sibirya'dır yani.
Bu arada benim adım Halim Özay. Tahmin ettiğiniz üzere cezaevinin müdürüyüm.
Ben de yazar Nuri İlker. Bildiğiniz üzere.
Biliyorum, biliyorum. Sizin gibi özel mahkumları tanımamak olur mu hiç? Evet Nuri İlker. Konumuza girelim artık.
Bekliyorum Halim Bey.
Bak, dosyanı yeterince inceledim. Büyük cezaevlerinde kalmışsın. Diyarbakır, İstanbul, Mamak, Edirne. Yani cezaevi olayını iyi bilir, buraları iyi tanırsın.
Tanırım.
Ancak burası başka yerlere benzemez. Burası Gökçeada cezaevidir. Her yerin kuralları olduğu gibi buranın da kendine göre kuralları ve bir düzeni var elbet. Sen de kurallara uyup sorun çıkarmazsan iyi olur. Zaten şurada dokuz ayın kalmış. Sen adam gibi cezanı çekerken bizim de görevimiz sana yardımcı olmaktır tabii. Sonra çekip gidersin yoluna.
Her yerin kuralları olur. Sorun gelip beni bulmadıktan sonra benim de sorun arayacak halim yok.
Sorun gelip seni neden bulsun? Kardeş kavgasını Yüce Türk Devleti çıkarmadı herhalde. Büyük devletlerin oyununa gelen, her şeye muhalif olmak için durduk yere mesele çıkaran, ülkenin huzurunu bozan tipler olmasa sorun da kalmazdı ortada.
O tipler derken benim gibileri kastediyorsunuz herhalde.
Yok canım. Daha çok böyle eline silahı alıp da memleketi...
Bakın Halim Bey, bu ülkeyi menfaatsiz sevdikleri için ipe gönderilen gencecik fidanlar için de bunlar söylenmişti. Onlar karıncayı bile incitmediler. Bu ülkenin parsel parsel satılmasına, o sizin büyük devlet dediklerinize yurdumuzun peşkeş çekilmesine karşı durdular. Bu muydu onları ipe götüren? Birileri bu ülke üzerine oyunları oynuyorsa, sorumlusu bu ülkenin aydınlık insanları değildir.
Kimmiş yani sorumlusu? Polis mi? Devlet mi? Yoksa bizler miyiz?
Orasını biraz samimiyetle düşünen herkes bilir zaten.
Neyse neyse. Burada oturup seninle bunları tartışmayacağım. Olan olmuş, biten bitmiş. Biz kendi işimize bakalım şimdi. Orhan, mahkumu koğuşuna götür. Konuştuğumuz gibi. Bağ çıkacak bundan böyle.
Ha. Son bir şey daha. Bu ülke bir gün mutlaka çocukluğunu kaybetmeden büyüyen, çocuklarını katletmeden yürüyen bir ülke olacak Halim Bey. Bilginiz olsun.
Zekeriya, al mahkumu üçüncü koğuşa götür. Orada kalmaya devam edecek. Balcı olarak çalışacak.